Efendim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu gençlere yönelik sosyal medya düzenlemesine ilişkin açıklamalarda bulundu. on altı yaşın altındaki gençlere yönelik düzenleme yapılacağını belirten Uraloğlu yeni düzenleme için de tarih verdi.
Sosyal medyada gençlere yönelik atılacak adımlar netleşmeye başladı. Detayları Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu açıkladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bir süredir gündemde olan gençler için sosyal medya düzenlemesi hakkında konuştu. Uraloğlu sürecin bazı bakanlıklarla birlikte yürütüldüğünü belirtti, öngörülen yaş sınırını açıkladı.
Bu süreci Aile ve Sosyal Hizmetler, Adalet ve İçişleri Bakanlıklarıyla ilgili diğer kurumlarla yürütüyoruz. Dünyada on üç ve on altı yaş konuşuluyor. Bizim üzerinde durduğumuz on altı yaştır. Buna yönelik çocuklarımızı koruma refleksiyle bazı çalışmalar yapıyoruz. on altı yaşındaki çocuklarımız daha çok eğitime ve gelişime odaklansın. Çocuklarımızın kendini yönetebileceği bir yaştan sonra kendi inisiyatiflerine kalsın istiyoruz.
Bakan Uraloğlu düzenlemeye ilişkin tarih de verdi.
on altı yaşın üstündeki çocuklarımızın sosyal medyaya erişimine müsaade edelim istiyoruz. Bu yıl tamamlarız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.